Hepinize selam dostlar. Bir İstanbul sabahından. Bugün ne yapıyoruz? Mesaiye doğru gidiyoruz. Bakalım mesaiye doğru giderken bizi neler bekliyor? Evet, artık kış geldi. Sabahlar karanlık. Yollar bir nebze normal trafik. Bir sıkıntı yok. Evet, kanala videolar atıyorum bu arada. Ama uzun bir ara verdim. İş yoğunluğundan dolayı. Bakalım şimdi bizi neler bekliyor.
Ne oluyor lan?
Benim yapacağın iş.
Kim lan bu?
Beni sinir etti. Sabah sabah. Evet dostlar.
Öfke yangınlarından kurtulsan, kendi kıyılarına yakın bir yerde, toz pembenin üstüne bassan.
Evet dostlar, kalabalığı görüyorsunuz. Kalabalık yok dedik ama yine trafikler var.
Uzansan, uzak geliyor Hayatım uzak sana, yakamam kendimi, yakamı bıraksana.
Normalde bu aradan gitmeyi sevmem ama burada mecburi olarak buradan giriyorum.
Görmeye bak, saklı kalan
<laughs> Yoksa ilerleyemem yani.
can vermeye bak, parıldayıp duran insanlara bak, kendi düşlerine düşmanlara bak.
Evet, burası köprü bağlantı yolunun da trafiği oluyor. O yüzden yapılacak pek bir şey olmuyor yani.
Parıldayıp duran insanlara bak, kendi düşlerine düşmanlara bak, gittikçe yükselen haller içindeyim, İnsandan örülmüş duvarlar içindeyim, gittikçe yükselen haller içindeyim, İnsandan örülmüş duvarlar içindeyim.
Yorgun gecelerin ardından hep aynı yere dönerken, ıslak sokaklar boyu düşündüm. Solmuş insanların yüzünden gülümseme beklerken, tren yolları boyu düşündüm. Sanki yıllardır uzaktayım ben, özlemlerim hep sessiz derinde, ama yalanlar görürüm hala buradan bakınca şu sonsuz dünyaya. Olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık. Olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık. Erken ölümlerin ardından hep aynı yere dönerken, Islak sokaklar boyu düşündüm. Borcum varmış gibi kendimden gülümseme beklerken, tren yolları boyu düşündüm. Sanki yıllardır uzaktayım ben. Özlemlerim hep sessiz derinden, ama yalanlar görürüm hala. Buradan bakınca şu sonsuz dünya olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık. Olsun demek de zor artık. Çocuk düşlerimiz yok artık. Olsun demek de zor artık.
Dur ya, şunu da geçelim.
Çocuk düşlerimiz yok artık.
Dur başkan. Geç. Devam et. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İstanbul trafiği maalesef böyle. Yani buna yapacak bir şey de var mı yok mu hiç bilmiyorum.
Evet dostlar, iş yerimize doğru geldik. Mecbur çıkacağız. Böyle geçelim.